Selamünaleyküm kıymetli izleyicilerim ve takipçilerim. Gülay'ın Dünyası kanalına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz canlarım benim. Sizleri sıkmadan tarifimizin malzemelerine geçelim. Bugün sizlerin karşısına çok güzel bir börek tarifiyle geldim. Ben hiç bunu önceden ölçüsüz yapıyordum. Şimdi tarif vereceğim için ölçülü yapacağım. 3 su bardağı klasik su bardaklarından soğuk, normal oda sıcaklığındaki suyumu ilave yapıyorum. 3 su bardağı suyumuz oldu. Burada şöyle 1, 2, 3 kaşık tuz, baharat kaşığıyla tuzumu ilave yapıyorum. Bunu karıştıralım. Malzememiz bu kadar. Tuz, su. Önceleri kanalım olmadığı için göz kararı yapıyordum. Şimdi iki tepsi yapacağım için ölçülü yapacağım. Hem de sizlere video çekeceğim. O yüzden ölçülü yapmak istedim. Burada bayrama hazırlık. 1, aynı klasik su bardaklarıyla 2, unumu ilave yapıyorum. Yine unumuzu da tabii ki kontrollü koyalım. 3, 4, 5. su bardağımı da doldurdum, yanıma koydum. 5, 4'ünü koydum. Şimdi bir yoğuralım bunu. Bayrama hazırlık arkadaşlar. Ben bunu iki tepsi yapıp derin dondurucuya koyacağım. Bayramda misafirlerimize tabii ki börek olmazsa olmazlarımızdan baklavayla. Sizlere de bu tarifimi paylaşmak istedim. Gözü kapalı çok güzel harika bir börek oluyor. 5. su bardağımı da koydum. Siz bir tepsi yaparsanız ben şimdi tam ölçülerini o zaman vereceğim, söyleyeceğim arkadaşlar. Şimdi 6. su bardağımı koyuyorum. Bunu alır bu hepsini. Sert hamur yoğurmayacağız. Yumuşak, fazla ele de yapışmayacak. Orta derecede yumuşak, ele yapışmayan bir hamur elde edeceğiz. Hamurumuzu da çok güzel yoğurmamız gerekiyor. Çünkü böreklerimizde, hamur işlerimizde ne kadar güzel yoğurursak o kadar güzel sonuç elde ederiz. Bu biraz daha un istiyor arkadaşlar. Şimdi bir yarım su bardağı daha koyacağım.
Yarım su bardağının hepsini koymadım. Yani 6 su bardağı un koydum. 6, pardon, 5,5. Arkadaşlar bunu da koyacağım hepsini. Yani 6 su bardağı un gitmiş oldu arkadaşlar. Hamurumu yoğurdum arkadaşlar. Bakın çok güzel pürüzsüz bir hamur elde ettik. Hamuru ne kadar güzel yoğurursak aynı mayalı hamur gibi pıtır pıtır oluyor. Bu da yoğurmamızın püf noktası. Ne kadar çok yoğurursak hamur çok güzel oluyor. Hem açımı da kolaylaşıyor. Hem de güzel sonuç elde yapıyoruz. Arkadaşlar tam 6 su bardağı, 3 su bardağı su koydum. 6 su bardağı aynı klasik su bardaklarının un gitti. Yani bir bu iki tepsilik yaptım ben bunu. Siz bir tepsi yapacaksanız yani 1,5 su bardağı su, 3 su bardağı un koyacaksınız. Tabii ki yine unumuzun markasına göre değişkenlik gösterebilir. Kontrollü bir şekilde koyalım. Yeterli bir çok güzel hamur elde ettik. Şimdi pazımızı tutalım. Elimi bıraktı hamur. Şimdi pazımızı tutacağız. Hafiften unladım. Şimdi hamurumu alayım. Şöyle bir aparatımızda pazılarımızı tutalım. Bir tepsiye 24 pazı tutmam gerekiyor. 12 bir, 12 bir orta katını, ara katı iç malzememizi dolduracağız. Yani 48 tane pazı tutmamız gerekiyor. Şimdi önce ben bir tepsiliği bir tutayım. Hamurumu ortadan ikiye bölüyorum. Şöyle bir silindir yapıp mandalinadan küçük, cevizden büyük, orta derecede bir pazılar alacağız.
Pazılarımı tuttum. Şimdi üstünü kapatıyorum. Bir 10 dakika dinlendiriyorum. Bu tepsi tepsilik arkadaşlar. Öbür tepsininkini biraz sonra tutacağım. Bunu yaptıktan sonra. Dinlendikten sonra görüşürüz. Pazılarım dinlendi arkadaşlar. 10 dakika dinlendirdim. Şimdi un yardımıyla üstlerini hafiften unluyorum. Masaya, tezgaha yine de hemen de yapışmışlar. Altlarını unladığım halde. Şöyle küçük küçük tatlı tabağı büyüklüğünde hepsini açacağım. Pazılarımın yarısında üstünü kapalı. Kurumasın çünkü hamurumuz, pezilerimiz. Bu şekilde arkadaşlar böyle bu büyüklükte açıp bir kenara koyacağız. Pazılarımın hepsini bu şekilde açacağım. Bir daha göstereyim. Pazılarımız oklavaya biraz alanım şimdi biraz dar ama genişler şimdi birazdan. Böyle açıp bir kenara koyacağız. Pazılarımın hepsini açtım bu şekilde. 24 tane pazımın bir tepsilik bu. Şimdi iç malzemesini hazırlayacağım. Bunları iç malzeme ıspanaklı yıkadım, doğradım, hazırladım. Daha önceden şöyle bir tatlı kaşığıyla tuzumu alıyorum. Bununla güzelce böyle ovacağım. Şeyimizin üstüne gitti. Çünkü ıspanağımızın bir buruk tadı var ya, bunu bu tuzla ovarak onu gidereceğiz arkadaşlar. Böyle arkadaşlar ovdum. Şimdi onu sıkacağım, suyunu süzeceğim. Bir çay kaşığı karabiber, bir tatlı kaşığı pul biber. Bakın arkadaşlar hazırladım. Suyunu süzdüm. Çay kaşığının ucuna karabiber attım. Bir çay kaşığı da pul biber attım. Bir tepsimin birinin iç malzemesi bu. Biri de arkadaşlar burada yeşil biber, kuru soğan doğradım. Yazdan hazırladığım bir şişede melemeni boşalttım. Kavurdum. Çok güzel, harika oluyor. İkinci tepsimin iç malzemesi de bu. Bu şekilde hazırladım. Bunun yapılışını göstermeyeceğim. Videolarım uzun olmasın diye. Burada 1,5 su bardağı sıvı yağım var. Şimdi bu kasemi aldım. Şimdi hafiften masamızı, tezgahımızı yağlıyoruz.
Tek tek 12 tanesini bu şekilde elimizle yağlayarak tepsimizin büyüklüğünce büyüteceğiz, açacağız üst üstüne koyup. Şimdi bunu buraya ilk pazımızı büyüttik. Şimdi bunu da aynı bu şekilde üstüne koyup 12 tanesini böyle tepsimizin büyüklüğünce yağlayarak, elimizi yağlayarak açacağız. Ekmeklerim inşallah yapışmadan hemen halledelim. Bu şekilde yapacağız arkadaşlar. Her katı da elimizle böyle yağlayacağız. Önce hafif elimizle böyle esneteceğiz. 12 tanesini bu şekilde yapacağım arkadaşlar. 12 taneyi tek tek yağlayarak üst üstüne koydum. Tepsimin dolusu açtım. Şimdi bunu tepsime yerleştirdim. Orta kısmına iç malzememizi koyacağım. Üst katmanını da yaptım. Bu şekilde elimizle hafiften böyle yağlayarak büyüteceğiz. Üst üstüne koydum 12 tane pazımı. Ara katlarını yağlayarak. Bu böreğimi çok güzel oluyor arkadaşlar. Sizlere çok gözü kapalı deneyebilirsiniz. Sizlere tavsiye ediyorum. Yeterli. Ispanağımı yerleştirdim. Şimdi üst katmanını koyuyorum. Her tarafını kapatalım. Hafiften yine tekrar üstünü şöyle elimizle yağlayalım. Bastıralım. Elimden ıspanaklar hemen dışına çıkıyor. Şöyle iç katmanına koyalım.
Bu şekilde olacak. Bunun yüzüne hiç yumurta falan gerek yok. Eli zaten kendisi de yağ. Bunun üstünü kapatacağım arkadaşlar. Tam bir yarım saat dinlenmesi lazım. Bu böreğin püf noktası bu. Dinlendikçe bakın arkadaşlar mayalı hamur gibi. Hamuru dinlendikçe pazısı pişmeden önce de dinlendikçe daha güzel oluyor. Kat kat tel tel harika bir börek oluyor. Öbür bir tepsimde aynı bu şekilde yapacağım. Videomuzun olmasın diye bunu göstermeyeceğim arkadaşlar onu. Bu dinlendikten sonra fırına sürerken görüşürüz. Hamurum dinlendi. Görüyorsunuz. Mayalı hamur gibi kabardı. Yarım saat dinlendirdim üstü kapalı. Fırınımı da açtım. 180 dereceye ısındı. Şimdi fırın yolculuğu yapalım. Böreğim pişti arkadaşlar. Görüyorsunuz. Mayalı gibi kabardı. O kadar kabardı ki. Şimdi dinlensin. Keseceğim. 30 dakikada pişti fırınımda. Böreğim pişti arkadaşlar. Görüyorsunuz. Kat kat. Bakın. Yumuşacık. Şöyle çok da sıcak. Bölemiyorum. Harika oldu. Arkadaşlar videolarıma destek olup kanalıma destek olup videolarımı izleyip beğenidir, yorumdur yaparsanız sevinirim. Sevdiğiniz insanlara da paylaşırsanız bana bu şekilde de destek olabilirsiniz. Yeni yeni videolarımda, yeni yeni tariflerimde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.